İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Nokta firmasının üretmiş olduğu Velox arkadaşlar. Cihazımızı şöyle kısaca gösterelim. Sıfır ayarında bir cihazdır arkadaşlar. Cihazımızın üzerindeki yirmi sekiz santimlik başlık sıfır takıldı arkadaşlar. Sıfır başlık, sıfır şarj aleti ve sıfır batarya arkadaşlar. Bilginiz olsun ve sıfır deri e, kılıf. Cihazımız bu şekildedir arkadaşlar. Bunlar komple sıfır takıldı. Zaten tertemiz bir cihazdı arkadaşlar. Şöyle kısaca bir gösterelim. Çalışmasında herhangi bir sorun, sıkıntı kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlarız arkadaşlar. Cihazımızın bu şekildeki hali üç bin liradır. Bilginiz olsun. Tekrar gösterelim. sıfır yirmi sekiz santimlik başlık, sıfır koruma kılıfı, sıfır batarya ve aynı zamanda sıfır şarj aleti arkadaşlar. Dediğim gibi üç bin liradır. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla da gönderim sağlarız arkadaşlar. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlar olursa elimizde birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı bulunuyor. Sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Nakit satmak istediğiniz cihazlar olursa bizlere buradaki numaradan ulaşabilirsiniz. Cihazlarınız nakit bir şekilde de alırız. Bilginiz olsun. Velox adınıza faturalı bir şekilde gelecek. Velox olan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.